Evet arkadaşlar merhaba. otuz bir Ekim iki bin yirmi bir Pazar günü gündüz programında yabancı yarışlardayız. Berlin Hoppergarten'da. Hoppergarten'da arkadaşlar tam yedi koşulu bir program var bize yansıyan. Otomatikman e, hemen e, tabii ki yedi koşuyu değerlendirmeye başlıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar e, hemen e, görüşlerimize başlıyoruz. Berlin'de, e, bizim de Berlin'de olduğumuzu unutmayalım. Evet arkadaşlar, birinci koşu e, on üç otuzda şartlı üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. E, toplamda e, baktığımız zaman sekiz tane safkan var ama burada bir numaralı Amsterdam ve iki numaralı Aunser Rempeşulek'le bize göre bu koşuda ilk ikiye girecek olan safkanlar arkadaşlar. Hatta Amsterdam e, muhtemelen birinci olacaktır diye düşünüyoruz. E, burada Sybil Vogt denen bu e, jokey bazen İngiltere'de de gözüküyor, bazen diğer yerlere de gidiyor. E, ama Alman jokey bu, bayan jokey. E, Amsterdam ve Answer bir ve iki diyoruz buraya arkadaşlar. Tabi dileyenler ekürleri de burada yazabilirler. Ee, yani istiyorsanız ekürleri yazın. Biz bir fonksiyonunu göremedik ama belki bir sekiz numara burada. Ee, Lavant Parsi bir şekilde bir şeyler yapabilirler. Evet, e, Berlin'de açık bir hava var. Pazartesi'den itibaren yağmur bekleniyor. Ama parçalı bulutlu açık bir hava var. Güzel bir yarış günü olacağını düşünüyoruz. Ee, arkadaşlar ikinci koşuyla beraber altılı Ganyan'da Berlin'de başlıyor. Maiden iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. Burada dört tane safkan var ilk ayakta. bir numaralı Beccasio by Christian Gambat'la, iki numaralı Şaykan Eduardo Pedroza ile, yedi numaralı Night Holly Bayorzan Murzabayev'le ve sekiz numaralı Visal, Visaltia Vladimir Panov'la. Yani burası bir, iki, yedi, sekiz toplamda <clears throat> dört tane safkanla burayı geçebiliyoruz. Bu Vladimir Panov da yani bir tane koşu bazen kazanıyor böyle gün içerisinde. Bugün de bindiği atlar fena değil. Dikkat etmek lazım. Evet, üçüncü koşudayız şimdi. Handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. on iki tane safkan var burada. Şimdi arkadaşlar burada e, tabii üç numaralı Laterani Vladimir Panov'la aslında koşuyu kazanacak olan safkan bu bize göre. Ama burada bir, bir numara var. Clever Candy. Sean Bayern'ın bu altmış iki kilo olmasına bakmayın. Ee, arkadaşlar burada e, bu koşuda söz sahibi olacak olan iki tane safkan. Zaten bu ikisi düştüğü anda ekürler devreye girer. Veya bu e, alttan birileri gelebilir devreye arkadaşlar.
Muhtemelen bu Karedes olabilir on bir numaralı. üç ve bir diyoruz biz buraya. Yani kuponumuzda, kendi kuponumuzda üç ve bir yazacağız buraya. Dördüncü koşu saat üçte e, meydan üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre çim piste çıkacaklar. Evet, bu dördüncü koşuda arkadaşlar e, dört tane safkan var. Öncelikle iki numaralı Ruffolo, Sibel Vogt'la e, çok şanslı. Artık burada meydandan çıkmaya, hak kazanmaya çalışıyor. Bir numaralı Catano, Maxim Pecheur'la. O da aynı şekilde e, meydandan çıkmak isteyecektir. sekiz numaralı Möve, Michael Cedudu ve dokuz numaralı Ilina, Leon Wolf'la. Buraya baktığımız zaman burası artık e, yani iki, bir, sekiz, dokuz diyoruz. Tabii burada şimdi e, tecrübe sahibi safkanlığa yöneliyor herkes. Ancak e, ekürleri kimse yazmıyor. E, Joseph Boyko ve Marco, Mirko Sana gibi iki tane jokey binecek bunun üzerine. E, buraya da ekürleri de ilave etmekte e, ben bir sakınca görmüyorum. dört değil beş atla geçmiş oluruz. Ama en azından işimizi sağlam almış oluruz arkadaşlar. Evet, beşinci koşudayız şimdi. E, gördüğünüz gibi ikramiyeler gerçekten çok düşük. Yani e, Diyarbakır'ı arıyoruz, Elazığ'ları arıyoruz. Orada bari bazı bari elli bin beş yüz var. Yani beş bin euroya yakın bir para var. Burada iki bin iki yüz elli, yarısı neredeyse. Yani gerçekten e, Almanya'nın da e, durumu çok fazla iç açıcı değil. E, vermiyorlar arkadaşlar. Yani öyle boşa para verilmiyor burada. Handikap üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim piste çıkacaklar. Tam üç tane safkan var burada. beş numaralı Asalip arkadaşlar. Bu safkan Amerikan tayı. beş numara. Dahir yavrusu Michael Cedudu'yla ilk atımız. dokuz numaralı Sunbright Maxim Peçur <clears throat> ve dört numaralı Casino Master Janina Boysen'le burada boy gösterecek Janina Boysen. E yine burada tabii ekürleri de e, ilave etmekte. E, yani tabii burada Life of Fame biraz zor gelir de yedi numara ama ikinin az da olsa bir şansı var. Aynı bu e, sahibi de antrenörü de Isabel Kreger'ler. E, burada e, Isabel Kreger, Kraker yer. E, biz de yarış izlerken Kraker. beş, dokuz, dört ve artı işte bu iki ve yediyi de yazabilirsiniz istiyorsanız arkadaşlar buraya. beşinci koşudan altıncı koşuya geçtik. Ha, şimdi otuz bin euroluk bir koşu var. Grup üç koşusu bu. E, grup koşuna koşulmuş e, atlar var burada.
Evet e, arkadaşlar, baktığımız zaman e, burada tam altıncı günde dört tane at var arkadaşlar. Evet. bir numaralı Quebello Anna Pirot'la bir, e, evet bir numaralı Quebello Anna Anna Pirlor Pirrot. iki numaralı The Tiger Sean Byron, sekiz numaralı Nanya Vladimir Panov ve dokuz numaralı Samoa. Arkadaşlar burada e, baktığımız zaman dört at yeterli. iki, bir, sekiz, dokuz diyoruz. altıncı koşu iki, bir, sekiz, dokuz diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şu ana kadar tek vermedik. Yani burada da e, şöyle bir durum var. iki numaralı No Waltz, Bayurzan Murzabayev'le bu Weiner Walzer yavrusu zaten tanıyorsunuz bunu. Normalde banko arkadaşlar. Ama e, tabii ki vaktiniz olacak bugün. E, A G F'leri görme için vaktiniz olacak. Dileyenler arkadaşlar ikinin yanına at yazabilirler. sekiz numara, beş numara, altı numara, on ve yedi numaranın da geliri var. Ama biz burada iki numarayı tek gösteriyoruz. Yani burada dayanabileceğimiz yer, sırtımızı yaslayabileceğimiz yer. Burası Bayurzan Murzabayev gibi de üst düzey bir Almanya'da at binen bir jokey bunu biniyor. Safkan daha evvelden de değişik güzel dereceler yapmış. beş bin euroluk bir ikramiye var burada sadece. Ona göre sizler de kararınızı verebilirsiniz. Biz burada e, tek olarak iki numarayı gördük. Tabii ki üçüncü koşuda iki tane atla geçtik hatırlarsanız. Hani orada da bunu ilk teke indirebilirsiniz. Yani üç ve bir dedik buraya hatırlarsanız. Yani burada e, biri eleyebilirseniz Laterani'nin geleceğini düşünüyoruz biz zaten Vladimir Panov'la. Dileyenler bunu kullanabilirler ve son ayağa at yazabilirler tabii ki. Yani bizim şu anda analizimiz bu yönde. E, biliyorsunuz Almanya'da çok fazla böyle büyük sürprizler çıkmıyor ama bazen tutuyor. Yani en azından dört koşu A G F bir ve ikiler ama iki tanesi e, garip sonuçlar da gelmiyor değil. Evet arkadaşlar, Berlin'le ilgili görüşlerimizi burada noktalandırıyoruz. Ee, öğlen saatlerinde başlayacak olan bu koşu e, ile beraber zaten Happy Valley'de şu anda videosu da yayında. Happy Valley bitip bu başlayacak. Daha sonra da Belmont Park var. E, yabancı yarışlar böyle bugün. üç tane yabancı, üç tane yerli var. Adana, İstanbul ve Diyarbakır'da şu anda yayında arkadaşlar. Evet, bir sonraki yarış gününde tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüze göre olsun. Hoşçakalın.